Merhaba. Bir haftalık bir aranın ardından tekrar birlikteyiz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tarımda geçen haftanın gündemi çiftçinin eylemleri oldu. Çiftçimiz yollara döküldü. 2 hafta önce yine eylemler vardı. Ama alıcıların özellikle domates üreten çiftçilerle yaptıkları sözleşmelerin alım fiyatı şartlarına uymamaları, yani sözleşmede yazandan daha düşük fiyatlarla alım yapmak istemeleri nedeniyle sözleşmeli üretim modelinin gerekliliği vurgulandı ve bu konuda kamu tarafından yapılan çeşitli hazırlıkların hatırlatılmasıyla bu eylemlerin etkisi azaltıldı, hafifletilmeye çalışıldı. Ama geçtiğimiz hafta başka illerde ve başka ürünlerde de bu eylemler, protestolar devam etti. Ancak bu kez ortada firmalarla, alıcılarla, fabrikalarla yapılan bir sözleşme yoktu. Dile getirilen sorunlar hepimizin bildiği şeylerdi. Ürünü alan yoktu. Teklif edilen fiyatlar bırakın girdi maliyetini, hasat maliyetini bile kurtarmıyordu. Çiftçimiz ürünlerinin bir bölümünü eylem haberlerine tabii görüntü olsun diye yollara döktü. Bazı üreticilerimiz ne yaptı? Tarlalarını açtı halka. Hadi dedi, kendi hasadınızı kendiniz yapın, ürün bedava dedi. Vatandaş ne yaptı? Gördüğünüz adeta hücum etti. Biraz daha maddi gücü olan ya da ya artık battı balık yan gider diyebilen çiftçilerimiz ise yükledi ürününü o yolu kapattığı traktöre ya da kamyonetine, çarşıya götürdü. Orada ne yaptı? Orada da bedava dağıttı. Dediğimiz gibi geçtiğimiz haftaki eylemlerde konu alıcıların sözleşmeye uymamaları değildi. Peki eylemler bu kez nasıl atlatılacak? Kamuoyuna ne söylenecekti? 2 hafta önce işte az önce söyledik, sözleşmeli üretim şu nedenle gerekli diye sözleşmeli üretimin Türk tarımını kurtaracağına ilişkin açıklamalar bu kez kamuoyunu kesmeyecekti. Ne dendi? Bunlar münferit olaylar dendi. Genelleştirmeyelim dendi. Hatta bu eylemler, protestolar siyasi dendi. Çiftçi eylemleri gerçekten hepimizi çok derin yasa boğan, ciğerlerimizi de yakan orman yangınlarıyla arka planda kaldı ama bize göre geçiştirilmemeli. Örnek çok ama en çok ses getiren eylemlerin ana konusu neydi? Sanayilik domatesti. O zaman örneği oradan verelim. Bakın, Ürününü hasat ettikten sonra kaça satacağını bilmeden, hani bırakın ekimi, hasattan sonra kaça satacağını bilmeden sadece 1 metrekareye, yani bir dönüm yere 30-35 bin lira masraf yapar mısınız? Bir dönüm yere borç harç 30 bin lira masraf yapıyorsunuz. Hasat zamanı kaça satacağınızı bilmiyorsunuz. Sözleşme yapsanız da bilmiyorsunuz. Sözleşmesizseniz zaten bilmiyorsunuz. Bu riske girer misiniz? Hele faizler bu oranlardayken, paradan para kazanmak bu kadar kolayken. İşte çiftçimiz bu riske giriyor. Sonra bir dönümden aldığı ortalama 8-10 kilo ürünü, domatesi 20 bin liraya bile satamayıp biraz sesini duyurmaya çalışınca siyasi oluyor olay. Dediğimiz gibi bu sadece bir örnek. Bu örnekleri şu anda hasadı devam eden çoğu ürün için verebiliriz ve çoğu bölgemiz için de verebiliriz. Üretim planlaması yapılacak. Uygulanmaya başlanacak o plan. O da sadece 13 üründe bildiğiniz gibi. Gerisi ne olacak? Geri ürünler, başka ürünler kimse bilmiyor. Daha 2024 destekleri açıklanmadı. Önce açıklanacak, sonra ödenmeye başlanacak. Peki, asıl soru şu değil mi? Bu sene ne olacak? Bu yıla ve bence gelecek yıla dair acil, kısa vadeli, bak hep uzun vadeli söyleriz ya, bu sefer kısa vadeli planlı üretim oturana kadar bir çözüm bulmak gerekiyor. Eğer o üretim planlamasına uyacak çiftçi bulmak istiyorsak bunu yapmak zorundayız. Artık çiftçi borçları mı ertelenir? Ek destekler mi açıklanır? Taban fiyatlar mı arttırılır? Ürünler satın alınıp tekrar tanzim satışlar mı kurulur? Varlık kuyrukları mı oluşur? Ya da bunların hepsini içeren bir paket mi açıklanır bilemeyiz. Ama özellikle bu yılın böyle geçmeyeceği bence aşikar. Hatırlıyorsunuz değil mi? Bir karış arazi boş kalmasın denildi. Hatırlıyorsunuz değil mi? Sen üret yeter denildi. Bu sloganlar çok önemliydi. Sen üret yeter. Üretti işte çiftçi. Şimdi ne olacak? Piyasayı düzenleyemem. Peki. Girdi fiyatlarını da kontrol edemem. O da peki. Destek? Anca bu kadar verebiliyorum. Üstüne suyu da veremem. Sonra sen üret yeter. Çiftçi de 40 yılın başı yeter dediğinde abartmayın, siyasileştirmeyin. Öyle mi?